Ne oynayacaksınız?
Evet geliyor.
Ne oynayacaksınız?
Geliyor. Lethal Company oynayacağız.
Bir tur sonra ben oynayayım mı?
Tabii olur.
Senin yerine. Sen beni yönlendirirsin.
Olur, ben seni yönlendiririm.
Dünyanın en sempatik en tatlı oyunu ya. Kesinlikle korkutucu hiçbir şey yok.
Aa dünkü o şey.
Peki.
Tamam.
Her şeyi satıyor
Star Wars gibi.
Neredesin?
muyuz ya?
Her şeyi satın ya. İlk ikinci kotaya ulaşmak kolay zaten. Ananı avradını.
Ön.
Kim öldü?
Gerçekten mi? İtemler vardı bir de.
Benden mi bulaştı sana, ne oldu? Kendini aşağı attın.
<laughs>
Alay ediyordu.
Bak. <laughs> Vay be. Seni denizler aldı Barış abi.
<laughs>
Vallahi.
Seni kimler aldı?
Evet, heyecanlandım ben varım diye.
Şimdi 3 gün veriyor bize. Belli kotamız var.
Hurdacı mısınız siz?
Hurdacı izleyebilirsin, evet.
Yani.
Üstlere gidip hurda topluyoruz. Sağdan soldan. Aa! <laughs>
Hani korkunç değildi bu oyun, canavar çıkar.
White Mamba bye bye.
Bayağı iyi.
Ben bir birazdan geleyim.
Tamam.
Size iyi oyunlar, görüşmek üzere. Birazdan geleyim.
Tamam, gel birazdan.
Hadi geleceğim.
Confirm or denied.
Gel bakalım. White Mamba. Larko geldi zaten.
Hmm. Kasıyor lan.
Hoş geldin.
Tabii.
Alarko kombi, gerçek kombi, gerçek konfor.
Kırmızı ben.
Aa ben bu şeylerin
Ofense gidiyorum.
Kargo mu yasak?
hiçbirini alamıyorum.
Bende var bir tane. İki tane de base'de varsa birini bir grup, birini bir grup alın abi.
Kürek aldım ben.
Tamam, hepsi benim de gelsin.
Geliyorum.
Ben gidiyorum. Öndeyim. Ben Mitrandir'cimle beraber gideceğim.
Efendim kanka, hadi gidelim. Hangilerini alabileceğiz onların orası da var.
Bilerim.
Scanlemiş mi?
Aha.
Scanlemiş.
Sola gidiyorum ben.
Benim nerede?
Aha. Bir item. İki item.
Cumali ben.
Tamam, reaktör odasını buldum. Şurada large axle var. Alıyorum onu.
Aa aynen aynen. Bir tane daha var.
Larko düştü mü acaba?
Kanka yaşıyor mu ya?
Larko.
Tamam burada. Şu aşağısı sisli de. Göremiyorum.
Aşağı sisinden geçtim, hiçbir şey yok. Alo.
Gel kanka neredesin?
İlerideyim. Buraya gelmiş miydik lan?
Tamam buraya bitti gel.
Ha, buraya gelmiş miydik?
Aa siz de mi buradasınız?
Yes sir.
Shaft'ı buldum. Shaft bu tarafta. Tamam kalbim. Alo. Yaratık var burada.
Oo, size geliyor yaratık. Biri öldü. Biri öldü. Alo. Oh! Kanki burada gözüne bak. Gözün diyorum ya. Alo. Ses verin lan. Ananı avradını soyunu sopunu. Hayır ya. Bay bay.
Barış abi ölmüş mü emin değilim ama hareket etmiyor şu an ya. Ölmüş sanırım.
Evet.
Kötü oldu ya bu.
Kanka sessiz ol.
O yaratıktan nasıl kaçılacağını bilmiyorum ben.
5.
Nasıl kaçılır onu bilmiyorum yani.
Çıkışı gördün mü diğer girişi?
610 toplamışız, 610 toplamışız.
Slime kapatmıştı önümüzü.
Selam.
Aa, reaktör vardı.
Aleykümselam. İkisi aynı anda geldi. Size bağırdım ama sesimi duymadınız.
Ha, ben de sandım.
Ver.
Ben seni gördüm, sen bir yerde tıkandın kaldın zaten. Dedim tahmin ettim ya.
Sıkıştım ben o şaftın orada tepedeydim. Şaftın üst rayından geldi köpek koşarak aşağı atladım.
45-40 merkez, 45-40 merkez.
45-45 dinlemede.
Ben aşağıdan giriyorum.
Gel gidelim kanka.
Olay yerine yakınız.
Şu espriyi yapmayın ya.
Abi ne yapayım ya?
Oy.
Ha bak dibinde iki tane hediye var Barış abi.
Oy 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 maşallah maşallah.
Aldım aldım. P1 kapısını açar mısın bize?
Tabii.
Eyvallah. Burada item var.
Ne oğlum bizim
Bir tane var.
Şu kapıyı açın. Hoş geldin Alp.
Şu kapıyı.
Teşekkür ederim.
Burada kilitli lan.
Lan oğlum.
Kilitli olup gitsek mi ne yapsak?
Öyle bir şey yapmayalım bir Alp istersen.
İtemleri mi götürsek artık?
Vallahi arkada bir şey vardı.
Öldürdüm.
Devam edin abi.
Lazım. Var mı anahtarınız?
Hayır.
Şeyde varmış. Base'de anahtar varmış.
Gidiyorum ben almaya. Kilitli kapıya gidiyoruz bir açmaya.
Üzerinizde hiçbir item bırakmayın abi. Hepsini bırakın ki saysın.
Bıraktım bıraktım, ben de geldim.
Kapalı kapalı yere gidiyorsunuz ha, dikkat edin.
Abi şimdi oldu. Sesler gelmeye başladı şimdi. Ten ten ten.
Aşağının da devamı yok abi. Hiçbir şey yok orada.
Solumuzda arı kovanı Barış.
Orada bir şey var.
Bir tanesi orada.
Şimdi
O ne?
Arı kovanı hayatım.
Yaratık önünüze çıkacak abi.
Ha.
kimin, bizim mi adamların mı?
Yok yok Larko'nun.
Yok.
Hızlıca devam edin kanka. Yukarıya çıktı. Hızlıca devam edin, çıkın hemen oradan.
Kanki geliyor sana.
Eyvah.
Kanka ben çekeceğim, sen alacaksın, tamam mı?
Ama aldığımda bunlar açığa çıkmıyor mu sonra?
Devam et, devam et, devam et Larko. Yukarıdan devam et. O yaratık o tarafta, dikkat edin.
Sıkıntı. Sen bak geminin önüne koy, tamam mı? Şu ön taraf var ya.
Aha.
Oraya bırak kovanı, gemiyi yürüttüğümüzde arılar
Aha.
Şu an size doğru gelen bir şey yok Larko.
gidecek, kovanı arabileceğiz.
Dikkatli olun abi.
İyi tamam öyle yapalım o zaman.
Tamam mı? Hazır, hadi go. Al al al. Aferin. Kaç kaç kaç.
Şu an yaratık size doğru bir geliyor bir geri gidiyor. Ya ne olduğunu anlamadım.
Nereye bıraktın
Burada ne var?
Evet.
arı kovanı?
Bıraktım oğlum arı kovanı, gel.
Eyvah.
Tamam. Bırakın bırakın arkadaşlar, peşin bırakın.
İçeri kaçın içeri.
Böyle şey geldiği zaman aynen.
Ötekini de alalım.
Alalım kanka. Kanka bu defa ben alayım. Sen şey yapsana. Canım çok az benim çünkü.
Tamam. Ben alıyorum arıları.
Tamam ben aldım.
Sizin yakınınızda herhangi bir yaratık yok abi. Hızlıca gelebilirsiniz.
Ne tarafa koyuyorum? Oğlum.
Arılar var sadece, ona dikkat edin.
Öleceğim ben.
Ulan
Ölüyorum ben.
Ben gelince ölüyorsun sen ya.
Aldın.
Tamam mısınız? Herkes burada mı?
Barış ölmüş olabilir.
Kaldır kaldır. Barış öldü galiba. Aynen kaldır kaldır.
Barış abi ölmüş, evet.
Sıkıntı yok.
Ölüsünü alalım hemen Barış abinin.
3'te 3 ölü.
Ama arı var, alamayız. Sen bir kaldır artık. Şu çık çık sesle
Aa, aa.
Barış'ı kanka
Terbiyesiz ahlaksız herif.
Aa.
3'te 3 oldu.
ben geri bıraktım ya. Barış geri gelecekti de olmadı. O kaçtı.
Gelemedim. Yürüyemedim.
Aynen.
Mantıklı.
Yalnız hiç şaşmaz her tur ölüyorum ha.
Ne kadar? Oo.
<laughs>
Onların da değeri 300 falan yapıyordu.
Aynen.
Gayet iyi para topladık yani.
Experimentation'a mı geldik?
Evet, Experimentation'a geldik.
Eksperimentasyon. Önden ben gireceğim.
Let's go. Hadi bakalım.
Önden mi arkadan mı?
Biz önden.
Okey.
Önden mi?
Biz de arkadan gidelim.
Biz önden. Boş çıkacak. Ha, K var bir tane daha.
Aa, iki tane G var.
Hatta iki tane K var.
Ver lan burada.
Ha burada bir sürü item var.
Neyse arkada.
Let's go.
Geldim. Neredesin?
Aldım aldım, kalmadı başka sanırım.
Aynen kalmamış.
Şu yan taraf doğduğumuz yer, bırakalım hemen.
Tamam bırakalım.
I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. Ha shaft.
İtem olduğunu neden anlıyor?
Sağ tıkla tarama yapıyorum hayatım. Taramaya denk gelirse item var demek. Bazı direkt gözünle de görebiliyorsun bazen. Aha en sevdiğim oda.
Aynen. O.
Boş.
Dolap dolap dolap.
Boş.
O da boş. Şaka gibi. Yeter yeter.
Hey selam, duyuyorsunuz beni Larko?
Bunuz nasıl abi?
Allah Allah.
Valla her şeyi aldık.
Ay.
Burada reaktör var, alalım o zaman.
Bayağı bir item var alsanıza diyor. Sanki bizde item yok. Allah yarabbim.
Götürüyorum elimdekileri.
İtem alayım ben.
Ama ara kovanlara duruyor.
Hop hop. Öteki şeyden turdan itemler duruyor ya.
One days mini bile bile.
Eline sağlık hayatım.
Aha item gitti. Alar kombi, gerçek kombi, gerçek kombi.
Hepsini satalım ya.
Ya, item alalım. Ondan sonra satmamaya başlarız.
Alar
Abi
Kanka.
kombi.
itemi mümkünse Barış abi alsın da bırak sonra tek oluyor bize.
O ne yazıyor ne yazıyor?
Aa bir şey geliyor. Hayır. Aa
Ne yaptınız ya?
Valuable to the company.
Güzel.
ben o kornaya basınca da satıyormuş.
Ya önemli olan ses çıkartmak zaten hacı. Robot. Ben şu şeyi de satacağım ya. Küçük feneri de satacağım. Lütfen küçük fener almayın.
<laughs>
Bek.
Store. Bakalım neler varmış.
Toplam satışımız ne kadar oldu?
Şu an 1457 paramız var. Bilmiyorum ne kadar sattık. Şimdi din din di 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 din din şey geliyor. Amazon kargo geliyor.
Aa.
Amazon kargo.
Ne? Amazon tabii oğlum. Ötekine hızlı getirmiyor. Din din di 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 din din din.
Mito nerede? Yalnız bu arada gerçek Joker benim.
Adam bütün ameleli bize yaptırdı bu arada. Ha, ha.